Evvela dişlerimiz döküldü. Sonra saçlarımız. Ardından birer birer arkadaşlarımız. Şu canım dünyanın orta yerinde yalnız başına yapayalnız kırılmış kolumuz kanadımız, tatlı canımızdan usanmışız. Bir şüphedir sarmış yüreğimizi. Ya kendini aldatıyor demişiz ya bizi. Bir şüphedir demir atmış yüreğimize. Pamuk ipliğiyle bağlamışlar bizi. Düğüm üstüne düğüm şöyle dursun. Bir çalım, bir kurum hepimizde. Nereden inceldiyse oradan kopsun. Bu canım dünyanın orta yerinde hayvanlar kadar bağlanamamışız birbirimize. Yalan mı? Gözünü sevdiğim karıncalar işte, hamsiler sürü sürü, arılar bölük bölük, leylekler tabur tabur. Ya bizler? Eşrefi mahlukat. Boğazımıza kadar kendi murdar karanlığımıza gömülmüşüz. Bizler bölük bölük, bizler tabur tabur, bizler sürü sepet. Yalnız birbirimizi öldürmüşüz.